Ölümü hep birlikte hatırlamaya ne dersiniz? Gelin hep beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kulak verelim ve en müthiş hadise olan ölümü şöyle bir hatırlayalım, tefekkür edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Bütün zevkleri kökünden yok eden ölümü çokça hatırlayınız. Ölüm kaçınılmazdır ve bir gün, bir saat, bir dakika, bir saniye, bir sanise vardır ki bu an bizim ölüm anımız olacaktır. Bu ezelde takdir edilmiş bir hakikattir. Her canlının bir gün öleceğini, bu ölüm zamanının ezelde takdir edildiğini ve değişmeyeceğini Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle bildiriyor. Her canlı ölümü tadar, bir imtihan olarak sizi hayırla da şerle de deniyoruz ve siz ancak bize döndürüleceksiniz. Enbiya Suresi otuz beş. Her ümmet için belirli bir süre vardır. Vakitleri dolunca ne bir saat gecikebilir ne de öne geçebilirler. Araf Suresi otuz dört. Dünya fanidir, ahiret ise baki. Ahiret alemi de kişinin ölümüyle başlayacağı için bu demektir ki ölüm faniliğin sonu, bekanın ise başlangıcıdır. Hakikatte insan ölümle dirilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İnsanlar uykudadırlar, ölünce uyanırlar. İmam-ı Gazali Hazretleri bu sözü kitaplarında bir hadis olarak nakletmiştir. Bu yüzden Mevlana Hazretleri de dirilmek için ölünüz demiştir. Dünya hayatı insanın doğumuyla başlar, ölümüyle sona erer. Ömür denilen bu zaman dilimi ise Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu tarafından bize imtihan süresi olarak verilmiştir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu dünyanın bir imtihan yeri olduğunu bizlere şöyle ihtar eder. O amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Mülk Suresi iki. Yaratılış gayemizi de şöyle bildirir: Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altı.
Şöyle anlatılır. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretleri bir cenazeye katılmıştı. Ölen kişinin defin işlemleri bittikten sonra yanındaki bir zata sordu. Bu vefat eden kişi acaba şu anda dünyaya geri dönüp güzel amellerini, zikirlerini arttırmayı ve günahlarına daha fazla istiğfar etmeyi düşünüyor mudur? O zat da evet mutlaka düşünüyordur dedi. Bunun üzerine Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurdu. O halde bize ne oluyor ki bu vefat eden kişi gibi düşünmüyoruz? İbret almak için bu kıssa yeterlidir. Şimdi önce nefsime, sonra da siz bu satırları dinleyen dostlarıma, kardeşlerime soruyorum. Tam yirmi dört saat sonra mutlaka öleceğimizi ve diyelim ki ertesi gün ikindi namazından sonra defnedileceğimizi bilmiş olsak, şarkı dinler miydik? Televizyonda film, dizi, maç seyreder miydik? Parti, pırtı, Fener, G S, Beşiktaş peşinde koşar mıydık? Kahkahalarla güler miydik? Oturup iştahla yemek yer, çayımızı da yudumlar mıydık? Kalp kırar mıydık? Katlarımız, yatlarımız, servetlerimiz, şöhret olsak şöhretimiz bizi artık ilgilendirir miydi? En sevdiğimiz, peşinden gittiğimiz partimiz, pırtımız, takımımız, şarkımız, şarkıcımız bize bir fayda sağlar mıydı? En sevdiğimiz, peşinden gittiğimiz partimiz, pırtımız, takımımız, şarkımız, şarkıcımız bizi mutlu eder miydi? Başımız, dişimiz ağrısa önemser miydik? Lüks arabamız çalınsa üzülür müydük? O dehşetli günün gecesinde mışıl mışıl uyur muyduk? Bu soruları çoğaltmak mümkün. Ben bir tefekkür kapısı açtım, geri kalanını sizlerin fehmine havale ediyorum. Peki bize fayda verecek şeyler nelerdir? Bir de onları sayalım. Kur'an ve sünnete göre sağlam, tahkiki bir iman, itikat, beş vakit namaz, Kur'an ve hadislerle meşgul olmak, ölüme hazırlanmak için gayret içerisinde olmak, farzları yerine getirmek, oruç, zekat, hac gibi, haramlardan sakınmak, zina, içki, kumar gibi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve sahabesini tanımak, onların yolundan gitmek, Kur'an ve sünnete göre harama haram, helale helal demek, Yüce Rabbimizi çok zikretmek, La ilahe illallah, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi.
Dini konularda kafaya göre hüküm vermemek, hakiki alimlerden, bilenlerden öğrenmek, bu uğurda çaba sarf etmek. Din ve iman hakkında ileri geri konuşan sapıklardan uzak durmak, Estağfirullah diyerek sürekli çok istiğfar etmek, yatmadan önce mutlaka günlük muhasebe yapmak, bugün Allah için ne yaptım sorusunu sormak gibi, emri bil maruf, nehy anil münkeri yerine getirmek, yani iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak. İyiliği emretmekten murat, Kur'an ve sünneti tavsiye etmek, kötülükten alıkoymak ise Kur'an ve sünnet dışındaki bütün yollardan sakındırmak demektir. Ölmeden önce ölünüz sırrına binaen öleceğimizi ve hesap vereceğimizi sık sık düşünmek, bunun için de çok mezarlık ziyaretleri yapmak ve cenazelere iştirak etmek. Kitab-ı Kebir, yani büyük bir kitap hükmünde yaratılan şu aleme bakarak bütün eşyaların üzerinde tecelli eden Yüce Rabbimizin Celle Celaluhu binbir esmasının aynelerini okumak. Sanat olarak yaratılmış olan her şeyin üstüne sani hakiki olan Yüce Allah'ın Celle Celaluhu vurmuş olduğu vahdet mühürlerini görmek ve okumak ve sadece o vahide, o saniye kulluk etmek. Nimet veren münimi, rızık veren Rezzak ve Rahman'ı görmek, bilmek ve sadece ona kulluk etmek. Her şeyi hikmetle yaratan hakimi, her şeyin kanun koyucusu olan hakimi ve Rabbi görmek, bilmek ve sadece ona Celle Celaluhu kulluk etmek. Allah Resulü Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisiyle bahsimi sonlandırıyorum. En zeki ve en değerli kimseler ölümü en sık anan ve onun için en çok hazırlık yapan kimselerdir. Bu kimseler dünya şerefi ve ahiret üstünlüğünü birlikte yanlarında götüren zekilerdir. Öyleyse en akıllı ve en değerli insan olabilmek için daha ne duruyoruz? Avcıyı görünce kafasını kuma gömen ahmak deve kuşu misali ölümden gafil olmak doğru mu? Ölüm gelmeden önce ölümü sık hatırlayan ve tedbir alan bahtiyarlara ne mutlu.